Küçük ördek çamurda oynamayı çok sevdi ama acıktığında mutfağa koştu. Elmasını ısırmak üzereyken annesi onu durdurdu. "Bekle, ellerinizi yıkadınız mı?" Ördek baktı, parmakları çamurla kaplıydı. "Oh hayır," dedi. Hemen sabunla köpürtüp ovaladı ve duruladı. Artık elleri temizdi. "Kendimi çok taze hissediyorum," dedi mutlu bir şekilde. Oynamadan sonra siz de ellerinizi yıkıyor musunuz? Temizlik maceraları için kanala abone olmayı unutmayın. Küçük ördek artık temiz elleriyle mutfakta neşeyle dans ediyor. Annesi ise gurur dolu bir gülümsemeyle onu izliyor. Pencereden süzülen güneş ışığı ortamı sıcak ve davetkar kılıyor. Yakından bir görüntüde ördeğin parlak gözleri mutlulukla parlıyor ve renkli bir sabunlu baloncuk çubuğu ile oynuyor. Havada uçuşan baloncuklar gökkuşaklarını yansıtıyor.